Arkadaşlar merhaba. Ee, kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Beni izlediğiniz için, e, kanalıma abone olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, bana kendini anlatır mısınız demiştiniz. Bazı e, izleyicilerimin böyle bir isteği olmuştu. Sizlere kendimi tanıtmak istedim ben de. E, bunun için de ilk vlogumu çektiğim, yani bugün ilk vlogumu çektim sizler için. Şu anda Alaçatı'dayım, Delikli Koy'dayım. Şöyle göstereyim size. Zaten videosunu izleyeceksinizdir. Ee, ben iki bin on yılından beri T V programı yapıyorum. Arzu Fidan'la Zoom adında bir T V programı yaptım. iki bin on yılından beri yaptığım T V programına ara verdik. Şu anda ne yapıyorum? Sizlerle internet ortamında buluşuyorum. YouTube'da bir kanal açtım. Biliyorsunuz şimdi şu anda çok yeniyim. Ee, henüz on iki tane videom var. İlk vlogum da buraya kısmetmiş. Alaçatı'ya gelmiştim. Sizlerle bu, e, yeri paylaşmak istedim. Görüyorsunuz. Neredeyim? Delikli Koy'dayım. Arzu Fidan'la Zoom devam ediyor. Görüyorsunuz. Delikli Koy'un yoluna girdik arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Bakın burada bile tabelalar var. Reklam. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Size Delikli Koy'dan kısa bir video çekiyorum. Halk plajı. Devam ediyoruz. Yol inanılmaz stabil. Tabii biraz sallana sallana gidiyoruz. İnanamıyorum. Benim karavan orada duruyor. Evet, geldik. Buraya abimle biz çok gelirdik. Hatta abim çok gelirdi. Görüyorsunuz.
El sallayın.
Bizi çeken pek olmuyor.
<laughs> Siz başkalarını çekiyorsunuz değil mi? Şöyle yaklaşalım. Çekmekle kalmayayım, röportaj yapayım sizinle.
Ama ama şu an hiç müsait değiliz. Müşteri gelecek birazdan.
Girişi alacağız.
Sonra gelelim.
Birazdan yıl dönümü e, kutlaması için çiftimizi alacağız buraya.
Heh. Yıl dönümü kutlaması mı var arkadaşlar?
Evet, evet.
Kaçıncı yıl dönümleri? Belli. <laughs> Siz de onlara e, bu organizasyonu mu hazırlıyorsunuz?
Bu organizasyon hazırlanıyor.
Evet.
Biz de çekimlerini yapıyoruz.
Ha, siz de çekimleri yapıyorsunuz. İsim ne?
Ben de gireyim bari kayda.
Evet.
Ben Ege, arkadaş Efe.
Ben Efe.
Ege, Efe.
Evet.
Aynen.
Bakayım.
Kardeş değiliz. Çok soruyorlar.
Değil misiniz?
<laughs>
Yalnız Ege ile Efe de direkt kardeş ismi gibi ya, <laughs> olmuş ya. Alışık mısınız çekilmeye kamera önüne?
Yani çekmeye çok alışız da çekilmeye birazcık garip geldi.
Ama genelde hep kameralar elimizde veya yanımızda olduğu için çok şey olmuyor.
Siz kameraların dilini çok iyi bilirsiniz değil mi?
Tabii.
Tanırsınız da. YouTube'da kanallarda böyle YouTuber olarak program çeken arkadaşlarımıza nasıl tavsiyelerde bulunursunuz? Yakalamışken sizi.
Yani olabildiğince doğal olmaları onlar için en iyi sonucu getireceğine eminim.
Böyle kanalıma hoş geldin diye giriş yap.
Kamera. <laughs> Çok güzel. Burası Deliklikoy. Stabil yollardan geçtik. Alaçatı Port'a e, gider gibi gidiyorsunuz. Sonra e, portun e, asıl yoluna girmeden sağ çevre yolundan devam ediyorsunuz. O köprüden yukarı doğru çıkıyorsunuz ve e, o stabil yolu da bitirip zaten göreceksiniz orada Halk Plajı diye küçük bir tabela görürsünüz. Oradan girdiğiniz zaman buraya çok rahat ulaşım sağlayabilirsiniz. Yok Arzu biz devam edelim derseniz de şu yukarıdaki arabaları görüyor musunuz? Bilmiyorum, bakayım. Şu araçların olduğu yere gidersiniz. Şu yukarıdaki yoldan bakın şöyle şu şu yoldan gelip şöyle. Yine çok kişi yok ama var. Yani bu vakitte bu kadar çok yine insan olmazdı da. Bakın Deliklikoy. Neden Deliklikoy? Şu deliklerden olsa gerek, görüyorsunuz. Bakın şurada delikler. Şöyle.
Çeşme Deliklikoy. Burası Alaçatı'da Çeşme'nin arasında bir yerde kalıyor. İki taraftan da gelinebiliyor buraya. Arkadaşlar. Biz bugün Alaçatı'dan gelmeyi tercih ettik. Esiyor. Burası her zaman esiyor bu arada. Bunu unutmayalım. Burası her zaman esiyor. Çünkü Alaçatı biliyorsunuz rüzgarda dünyada ilk beşinci sırada geliyor. Hello. Yine mi sen? <laughs> Kuzenka mısın nesin? <laughs> Pan yapacaksın pan. Mehmet gibi şöyle bak. Arzu Fidan'la zoom. Evet. Ne güzel, bugün birçok şey gördük arkadaşlar. Size şimdi Delikli Koy'un şu özel kriterlerini göstereyim. Delikli Koy'a has, burayı, burayı Delikli Koy yapan özellik. Bakın şu taşın güzelliğini görün. Yine bir karavan. Oh. Düşe kalka ben bu yollardan. Düş, bakın delik. Bakın. Görün. Delik. Yani delikli koy. Öyle ya. Oh. Bir de yürüyebilsem harika olacak. Abim buraya çok gelirdi. Görün. Şöyle tutayım. Bakın taşlara. Görüyorsunuz Pamukkale'deki taşlara benziyor. Bakın. Kayalar. Doğal merdiven. Katman katman. Çok güzel taşlar. Bakın ucu bucağı yok. Devam ediyor. Al alabildiğine. Harika. Muhteşem. Muhteşem. Nasıl, su soğuk mu? Buz gibi mi?
Buz gibi.
E bir de rüzgar vuruyor üstüne.
Soğuk yani.
<laughs> Benden kaçıyorlar. Çekim var. Evet. Burada delik var bak şu aşağıda.
Yok, atlarız en kötü ya.
Aga ver bir tane bana be.
İnsanları çok çekmiyorum. Rahatsız olmasın kimse. Yalnız şu olayı çekmemiz tabii lazım. Kayalara yirmi metreden fazla yaklaşmak tehlikelidir diyor. Heyelan olabilirmiş. Bu yoktu daha önceden.
Yüzeceğiz mi?
Bakın şu arkadaşlara. Ne güzel. Tepede sohbet. Aslında oraya gidip sohbet etmek lazım. Bak.
Çapraz arası.
Her bir köşede sohbet eden insanlar var.
Şuradan telefonu veren de al oradan da Aynen aynen.
Aha, çadır kuranlar görüyorsunuz. Harika. Rüzgarın sesi, suyun sesi.
Your love is rated X. That means you're extra, extra, extraordinary.
Evet, bu Alaçatı'nın güzelliğinde iki güzel kıza rastladık. Keyif yapıyorlar şurada, yakaladık onları. Bizimle sohbet eder misiniz?
Şöyle açayım mı ister misiniz? Daha mı net gözükmek istersiniz?
Canım bir tanem, tabii ki, tabii ki. Ne kadar net görürsek o kadar iyi güzel yüzlerinizi.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Şöyle alayım ben şurada ikinizi bir şöyle arkada şu tekneleri koyayım. İşte bu. Merhaba. <laughs> Nereden geldik?
Merhabalar. İstanbul.
Neresinden?
Yani Silivri diyebiliriz.
İstanbul Silivri'den geldiniz.
Evet.
Ne zamandır buradasınız?
Bugün geldik.
Aa, yeni.
Evet, evet.
Otelde kalıyorsunuz.
Otelde kalıyoruz Alaçatı'da.
Kaç günlüğüne? Gel.
Üç gün.
Üç günlük.
Dördüncü günde gideceğiz.
Aa, kafa dinlemeye geldiniz yani.
Evet yani umarım öyle olur.
Bunaldınız mı İstanbul'da?
Çok fazla bunu aldık yani. Kim bunu almadı?
Kim bunalmadı değil mi? Çalışıyor muydunuz?
Evet. Ben çalışıyorum.
Sen?
Öğrenciyim ben de.
Öğrencisin. Nereye?
Aynen.
Hangi okula gidiyorsun?
Marmara Üniversitesi resim Aynen.
Resim. O ressamsın yani. Siz arkadaş mısınız peki?
Evet.
Arkadaşım.
Nerelisiniz?
İst- Yani Malatya ama İstanbul doğma büyüme.
Evet ama Malatya.
Evet.
Sen?
Edirne ben de.
Edirne. Göçmen misin sen?
Aynen Bulgar.
Bulgar göçmeni. Biz de Makedon göçmeni. Beğendiniz mi burayı?
Ya ben zaten her sene geliyoruz.
Ha, bildiğin yer.
Evet evet ama e, kalabalıklaşmadan yazın başına bir gelmek istedik.
Değil mi? Yazın çok kalabalık oluyor değil mi burası?
Yani çok evet evet o yüzden sakinken biz de değerlendirmek istedik.
Böyle. Değil mi?
Hazır fırsatımız var.
Eskiden var. İsim neydi bu arada?
Burcu.
Burcu senin?
Şey var.
Şev. Eskiden hiç bilinmiyordu Burcu. Hiç hiç bilmiyorlardı.
Evet.
Buraya yemin ediyorum üç kişi falan oluyorduk biz burada.
Kaçıyorduk buraya abi. Hiç kimse bilmezdi.
Siz buralı mısınız?
Biz buralıyız.
Çok güzel.
Aha, İzmir, Çeşme, Alaçatı.
Çok şanslısınız. Umarım biz de bir gün buralıyız diyebiliriz.
İnşallah, niye olmasın? Ee, başka ne söylemek istersin? Bizim bir kanalımız var, böyle gezip tozuyoruz. Ondan sonra ha
Evet, yani dikkatimizi çekti. Çok fazla görüyoruz biz. İlk defa böyle yani bir katkımız oldu.
denk geldin. Aha.
Mutluyuz o yüzden yani. Umarım işe yaramıştır.
İnşallah yarama.
Buranın biraz daha zaman geçtikçe işgal ediliyor. Umarım güzel kullanırlar burayı. Çünkü tarihi şeylere zarar vermeye meraklı bir milletiz.
Ve doğaya değil mi?
Evet, doğaya. O yüzden umarım yani gelin ama güzel kullanın.
Evet. Değil mi?
Güzel kullanmayacaksanız gelmeyin.
Çöplerinizi bırakmayın.
Evet.
Yangın çıkmasına sebebiyet vermeyin.
Evet, buranın değerini bilmeliyiz. Biz normalde baharda geliyoruz.
Hı hı.
Ee, yazın çok kalabalık olduğu için ama pandemi olunca tabii bir özgürlükle açılınca yollar gelmek istedik.
Evet. Değil mi? Çok zor geçti değil mi kızlar pandemi süreci?
<laughs> Yani zor geçti ve geçiyor.
Geçiyor hatta hala.
Umarım en kısa zamanda atlatırız.
İnşallah ama şimdi yavaş yavaş açılıyoruz.
Evet, umuyoruz, umuyoruz.
Rakamlar iyiye doğru gidiyor en azından.
Umuz var en azından.
Değil mi?
Bilinçliyiz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
İlk kez kendim vlog çekiyorum. Kendim çekiyorum yani. Montajı kendim yapacağım. Ve iyi ki de sen varsın. Ve sen varsın Şevval.
Çok mutlu oldum, çok mutlu oldum.
Ee, Arzu Fidan Zoom. Şimdi sizden alacağım.
Tamamdır.
Arzu Fidan'la Zoom demenizi rica edeceğim.
Tamam.
Önce Burcu'dan alacağım.
Evet.
Sonra Şevval'den alacağım.
Yalnız üç deyince lütfen ben.
Üç deyince parmağımla üç yapınca şunu be- bekleyeceğim ama.
Birlikte yapsak.
Bir dakika şöyle yapacağız Burcu.
Evet.
Arzu Fidan'la Zoom diyeceksin, ben böyle kayacağım. Pan yapacağım.
Tamam.
Tamam mı?
Arzu Fidan lazım.
Merdivenlerden. Doğal merdiven, doğal basamak. Şöyle şuradan. Düşmeden sağ salim.
Gelinle damat yanlış zamanda çekilmişler. Tam zamanı bulmuş.
Şöyle. <laughs> Merhabalar. İyi eğlenceler. Ben de çekeyim şöyle ufak sizi.
Kumlarda oturmuşuz, yanlış yerde oturmuşuz.
Merhaba.
Şöyle.
YouTube kanalınız var.
Evet. Arzu Fidan'la Zoom kanalımız.
Aa.
Ne, ne güzel görüntü oldu.
Bakarız.
Teşekkürler.
Harika.
Fidan'la.
Bakar mısın şu görüntü ne güzel şey aldı. Bakar mısın?
Çok güzel ya. Buradan manzara çok güzelmiş.
Bakar mısın?
Oo Bersu.
İnanılmaz.
Bersu süpersin.
Arzu Fidan Zoom.
Hep iyi insanlara denk geldik. Tatlı tatlı, pozitif insanlara. Evet. Burada geldiğinizde bir gelin görmeden asla gitmezsiniz. Gerçekten Delikli Koy'a gelip de gelin görmeden gidiyorsanız o gün hiç milli piyango falan almayın. <laughs> Şansınızı zorlamayın.
Arzu Fidan'la Zoom'u izlemeyi ve bize abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Arzu Fidan'la Zoom devam ediyor. Olmadı. Arzu Fidan'la Zoom devam ediyor. Arzu Fidan'la Zoom devam ediyor.